Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Bu oyun yeniymiş. Yeni oyunmuş. Yeni oyunumuzu deneyin yazıyordu şeyde. Bakalım bu yeni oyun nasıl bir şey. Ben birazcık oynadım. Güzel bir oyuna benziyor. Hadi sizlerle beraber başlayalım. Arkadaşlar bu arada iki tane video alacağım. Son videomuz. Son videoda yeğenim bana diyor ki hala o zaman müsait olunca, yani müsait olunca yollarsın diyor. Bilmiyorum artık müsait olur muyum olmaz mıyım, dersleri sormak <laughs> lazım. Şimdi dersler de olacak, kursum da olacak. Uf, sporlarım da açılırsa tam dolu olacağım galiba. Yani açıldılar. Kayıtlar ne zaman başlıyor onu bilmiyorum. Bunlar açılırsa şu an kursum var. 6 tane kursa gideceğim. Drama da var. Zor olacak ya. Ödüm patladı. Zor olacak. Neyse. İki tane video olacağım. Eğer müsait olursam çok şey olmasın. Zaten şey olacak ya. Arkadaşlar eğer yollayamazsam video büyük ihtimal son videodur. Yani okul açılırsa eğer. Arkadaşlar yani yollamaya çalışacağım arkadaşlar. Yollayamazsam yani bunu son video olarak düşünün ve okullar uzun bir tatil olunca tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım dersler yoğun olmaz ya. Olursa size video atamam ki. Benim bir sürü dersim olacak. Hadi hayırlısı. Neyse. Hadi.
Arkadaşlar, süre vardı, onu görmüyorsunuzdur. Yukarıda şu an. Evet.
Oraya zıplanır zannediyordum ya, bir daha deneyeceğim. Hadi işte bu. Hadi yavaş şöyle dön. Al, al, zıpla. Bu işte. Wii. Wii. Wii diyor. Oh.
Hı. Tamam. Görüşürüz. Tamam. Görüşürüz. Tamam. Görüşürüz. Seni bekliyorum Asya'cığım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Asya'da yemek yiyormuş. Az sonra gelir orada. Videodayım derim ona. Ya da demeyeyim mi? Sürpriz mi olsun acaba? Uf, simsiyah. En sevdiğim renk. Bütün renkleri seviyorum ya. Vii, beyaz. Turuncuyu, her şeyi. Hı. Hı. Az kalsın düşüyordum. Bu kız ne ara önden gitti ki anlamadım ki. Pembe de olan. Ya. Ah. Bakmıyordum ama. Haksızlık, bakmıyordum. İnşallah yetişirim. Bence yetişemeyeceğim ya. Ya nasıl iniyorum orada ben anlamadım ki. Kafa karıştı. <laughs> Öbür tarafa bakıyorum. Ya adamı şaka mısın sen?
Atlayamıyormuşuz, yeni öğrendim. Süre karşı ben mi? Az kaldı süre. Ay. Alo. Asya'cığım oyuna gel.
Giriyorum. Ne çekeceğiz şimdi?
Gel, ben sana söyleyeceğim.
Okey. Bir dakika, hemen geliyorum.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
De.
Ben kendi odama girebilir miyim? Tamam. Ama orada internet çekmez. Çekmiyor maalesef. Tamam. Esma senin girdiğine mi gireyim?
Hı, oraya gel.
Nasıl bir oyun çok merak ediyorum gerçekten.
Yeni çıkmış ya. Yeni oyun çıkmış. Yani şu an onu oynuyorum ben.
Neredesin sen?
Ben...
Parkur mu? Ben bittim.
Yo, parkur değil. Asya'cığım sana güzel bir haberim var. Videodayız. <laughs>
Ya ciddi misin?
Evet.
Sen neredesin? Yanıma gel.
Ben şu an ilerledim. Sen de ilerle.
İlerleyebilsem ilerlerdim ama. Neyse ne diyeyim.
Evet arkadaşlar, Asya ablanız geldi.
Aa, havada takla attım.
Atabiliyorsun.
Ya.
Bir dakika bekle Asya'cığım. Süre bitsin, ben senin yanına geleceğim.
Tamam. Anam anam ya ya. Üf.
Dördüncü oldum be.
Karakterimi ilerletebilsem. Ya, ya üf ya. Dünyanın en kötü iyi parkur yapan insanı benim. Başta takıldım kaldım ya.
Yaparsın ya. Yaparsın ya. Kolay aslında.
Ya kolay da karakteri bunda niye doğru düz hareket ettiremedim. Ya zıplamıyor bu karakter. Sinirim bozuldu ya.
<laughs>
Ya.
Asya'cığım.
Neredesin şu an? Vay be, gerim arkamda bir karakter varmış. En sondaki kişi ben değilim. Yuppi. Uyur.
Asya'cığım kötü bir haberim var. Kötü bir haberim var Asya'cığım.
Hı? Ne?
En arkada sen varsın. Biz öndeyiz.
Ha, bir dakika be, birisi önüme arkamda şu an. Çok hafif geride şu an. Çok hafif geride. Ne güzel konuş. Ya önüme geçti. Birisi daha geldi oyuna. O girdi sanırım. Neyse.
Taklatamıyorum. Önce olmuyor.
Bir oyunu bitirmiş. Na, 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 na. Geçiyorum galiba. İşte. Her düştüğümde başa mı gelecek bu ya?
Mavi aldı. Çantayı tıkla. Evet.
Her kaybettiğimde başa geliyor.
Mavi.
Harika. Harika. Harika ya. Harika ya.
Ne oldu? Sinir krizi mi geçiriyor?
Sanırım. Ya üf.
Takla atarak uçamıyorum. Hayır. Gelin burada. Burada süre var. O ne?
Süre bitti. Asya'cığım koş. Ben koştum önden. Hiiu.
Anam ne yapıyoruz? Bu ne ablacığım? Bu ne? Ay düştüm ya. Neyse. Ya, huti, tuti ya. Sen neredesin?
Ben öndeyim.
En önde misin?
Yok. İki kişi önümde. Onları geçmeye çalışıyorum şu anda.
Geçersin sen, geçersin. İnanıyorum sana. Bir kişinin önüne geçtim. Yaşasın. <laughs> Ay düştüm.
Evet arkadaşlar. Bir kişinin önüne geçen Asya. Şaş. Mutluluktan havaya uçtu.
Ya düştüm ya gene.
Evet. Dört kişi önüme geçti.
Her seferinde en baştan mı?
Birisini geçebilirsem.
Her düştüğümüzde ilk başa mı geliyor bu?
Ha? Evet. Ama pembeye gelirsen Asya'cığım, pembeye gelirsen öyle olmuyor.
Yuu, yuu.
Yani oradan başlatıyor ama en baştan başlatmıyor. Şu an orada olduğun için başlatıyor. Öne geçsen, tekrar yansan o yerinden başlatıyor.
Gökyüzü pembe gökyüzüne mi çıkmam lazım şimdi benim? Ya ne ya öf.
Ne oldu canım? Sinir krizi mi geçiriyor?
Kendi kendimi yere attım yanlışlıkla ya. Dünyanın en beceriksiz insanı. Tırıtıtı ben. Öf, en gerideyim bir de ya. Birini geçiyor mu galiba? Geçtim galiba. Harika. Şimdi o benim önüme geçti.
<laughs> Ne oluyor merak ediyorum ya. Şu an buradan izliyorum seni.
Beni mi izliyorsun?
He. <laughs>
Galiba geldim. Ya!
Bu arada arkadaşlar Asya'ya da arkadaşlık isteği atabilirsiniz ve bana da atabilirsiniz.
Hesabımızı çalmayın da ne yaparsanız yapın.
<laughs>
Çaldırtmam ben hesabımı. Anam ya gene düştüm.
Oh.
Uhu, ters takla attım havada. Yuu, yuu, uhu.
Aa, geri geldi.
Geçiyorum galiba.
Takla atabilir, yapabiliyor.
Geçmek üzereyim, geçmek üzereyim. Ay. Evet, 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 evet.
Hayır hayır hayır.
Tamam. Burada siyah bir şey var. Ay, kırmızı bir şey var. Onu aldım. O ne?
Ne?
Kırmızı bir şey aldım az önce. Üstünde böyle değişik bir şey vardı.
Ne aldın ki?
Ya püf. Püf. Aa, başarmadı yuppi. Ya, Yuuu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Asya bir tur oynayalım mı? Sonra videonun kapanışı edelim mi yoksa devam edelim mi?
Devam edelim. İnadına geçeceğim. Tabii geçemeyeceğim ama gene de inat yapıyorum işte.
Evet arkadaşlar, sence inadı mı kazanır yoksa Asya mı kazanır? Bence inadı kazanır ya. İnat ediyor.
Başka bir parkur yapsak olmuyor mu ya?
O zaman bir tur daha oynayalım, videonun kapanışına gelelim mi o zaman canım?
Ya ben daha yeni girdim ama. Aa,
Asya'cığım Brookhaven'da aile buluruz hem kendimize. İkiz oluruz.
<laughs> Okey.
Okey mi?
Evet.
Tamam, bekle süre bitsin.
Galiba.
Bekle beni, süre bitsin.
Burayı geçmem lazım en azından. Geçmiştim de ya düştüm ya. Neyse çıkıyorum hadi be.
Ha tamam.
Zaten beceremedim.
Asya'cığım neredesin?
Birinci mi oldum?
Evet, üçüncü oldum. Asya'cığım neredesin? Bakıyorum sana. Asya'cığım sen önden. Sen gittin mi?
Evet.
Asya'cığım videonun kapanışına gelelim mi? Yani sen istiyorsan.
Bir dakika bir dakika. Tamam ama geri girmem lazım. Bence o dediğini yapalım. Aile bulmaya çalışalım Brookhaven'da.
Tamam. Aa, biri bana istek attı. Toprak Kral. Kal. Ne yapayım? Kabul edeyim mi ya? Neyse daha sonra kabul ederim herhalde.
Keşke ismini söylemeseydin ya.
Niye?
Reklam yapmış gibi olduk. Neyse. Ne bileyim. Ama boş ver. Kafamın üstünde biri var.
Asya'cığım şu an kalabalık bir yerde seni arıyorum. Nasıl sesi?
Tuşlar yanıp sönüyor.
Arkadaşlar o zaman Asya yanımda değil şu an şey. Roblox karakterinin Asya'nın. Asya'cığım böyle uzaktan uzaktan video bitirelim mi?
Neredesin sen? Ben Brookhaven'a girdim.
Ha tamam.
Şu an hareket
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bu oyunun ismini hemen söylüyorum ya da söylemeyeyim. Söylemek çok şey oluyor. Burada arkadaşlar. Mutlu Koşucu ve bu oyun arkadaşlar yeni oyunumuz deneyin yazıyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.